Merhabalar. Bugünkü başrolümüzde çam var. Bakın, ağaçtan, çam ağacından bir tutam topladım. Güzelce yıkadım ve bu kadar parçasını kopardım. Bitki çayımıza bunu atacağız bugün. Bunun yanında, bu arada çamın akciğeri temizleyici, solunum yollarını açıcı bir özelliği vardır. O yüzden çam yapraklarından faydalanıyorum. Bakın, kaynar suyun içerisine attım ve taze nanemiz. Bir parça da taze nanemizden koyuyorum ve bir dilim limonumuz. Bu kadar. Bugünkü çayımız bu. 7 dakika dinlendiriyoruz. Sonra bu şifa dolu çayı yudum yudum içeceğiz. Denemenizi isterim. Akciğerleri, solunum yollarını müthiş açıyor. Çok faydasını göreceksiniz. Şifalar diliyorum efendim.